Novak Group Yatırım Dolandırıcılığı, www.kriptohukukcu.com, Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Novak Group, Nevok Group, Trade Novak Group gibi isimlerle de anılır, hakkında giderek artan sayıda şikayette dikkat çeken ve yatırımcıları borçlandırarak büyük mağduriyetlere yol açan organize bir aldatma platformudur. Firmanın Türkiye'de Sermaye Piyasası Kurulu SPK tarafından verilmiş herhangi bir lisansı bulunmamaktadır. Bu durum, Novak Group'un Türkiye'de yasal olarak Forex, borsa veya yatırım danışmanlığı faaliyeti yürütmesinin mümkün olmadığını açıkça ortaya koymaktadır. Söz konusu yapı, Facebook reklamları, WhatsApp ve Skype gibi dijital iletişim kanallarını kullanarak yatırımcılara yüksek kazanç vaatlerinde bulunmakta, ardından kişisel bilgileri ele geçirerek psikolojik baskı ve manipülasyon yoluyla ciddi mali ve ruhsal zararlara neden olmaktadır. Kimlik taklidi, sahte kurumsal kimlik oluşturma, sahte ücret talepleri, yatırımcıya kredi çektirme girişimleri ve sık sık isim değiştirme gibi unsurlar bu yapının profesyonel şekilde kurgulanmış yasa dışı bir düzenek olduğunu göstermektedir. Bu gibi yapılarda yapılan yatırımlar ne hukuki koruma altındadır ne de geri alınması kolaydır. İlgili şikayetlerin savcılıklara ve emniyet birimlerine bildirildiği, hatta bazı görüşmelerin kayıt altına alındığı bilgileri paylaşılmaktadır. Bu tür durumlarla karşılaşıldığında, yatırımlarınızı geri almak ya da hukuki süreci başlatmak oldukça karmaşık ve yıpratıcı olabilir. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden destek almak en sağlam adımı atmanızı sağlayacaktır.